Herkese merhaba arkadaşlar. Best of Five'ın rövanşıyla beraberiz. Bugün tekrar Furkan'la Kerem'leri sikeceğiz.
Öyle bir şey hiç çok çok kolaydı.
Vallahi ilk maç öyle olmadı yani 1-0 şu an biz önde.
Soldan gidiyoruz bu arada, haberiniz olsun.
Evet, soldan gitmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Hayvanat bahçesindeyiz.
Helal lan.
Burası benim map'im abi. Amına koyayım. Amına koyayım ya. <laughs> Of.
Shift'e bu mu yazdı abi ben? Şey gibi.
Ay ya.
Kerem yine beni sikti klasik.
Abi sen de sikiliyorsun her seferinde yani, sikilme.
Furkan beni de siktiler. Ben son anda bir top attım ve mücadeleye devam ettim.
Senin topun da bana çarptı.
İleri attım oğlum, sana
Bu arada 52. falan
Kanka öldük.
çarpmış olamaz.
oynuyoruz ya.
Öldük.
Güzel.
Neyse bir puan gitti ya. Bir puanda bir şey yok. 2 puan almak önemli.
Aynen 2 puan sıkıntı ya.
2 puan direkt şey yapıyor.
Onlar sıkıntı ya.
Moral <laughs> düşürüyor biraz yani.
Tabii aynen bitiyor yani oyun.
<laughs> Açıkçası yani.
Tam GG yazıyorsun yani abi. Of, kutuların hepsini dodge'ladım ya. Jako 2-0 geliyor bizden. Bunu kestin mi?
Zaten. Ananı sikim gelmiyor.
Geliyor şu an.
Helal Furkan.
Ya Furkan.
Hayır.
Gel gel.
Aa geldi geldi.
Gel gel gel.
Kerem geldi. Şunu da atayım şuna.
Ya kanka.
GG. GG.
Kolaydı ya. Oğlum.
Cako'yu çekeceğim diye öldüm ya.
Orada Jaco'yu beklemem şoku.
Acık acık zorlayın be oğlum.
Oğlum abi var.
Oğlum ben başlangıçta çok öldüğüm çok oluyor ya.
Mimikleri dinlendiriyoruz hadi.
Sona kalsam başlangıçta dikkatim dağılıyor. Çok fazla kişi var o yüzden.
<laughs> Ne yapalım? Ölelim mi? <laughs> Sen rahat mı? Çok iyi.
Ya abi Allah Allah, bok yoluna gidiyor şeyler.
Ay sikeyim. Yanlış yere geldim. O Furkan'ı sikmece.
Kim attı onu amına koyayım ya?
Furkan'ı sikmece.
Pardon.
Kerem.
Ya abi ne yapayım yani çok yavaşsın.
Ruspu.
Helal.
Kerem o bomba hepimizi öldürür.
Oğlum zaten bir maç şeyimiz var. Sikiyoruz.
Amına koyayım ya.
Nice. Ah! Çok fena combo. <gasps> Burası bu çocuğu.
Hadi Bora.
Hayır hayır hayır. Jako.
İşte bu. Ah be.
Ah!
Aldın aldın tamam.
Ben de Jako. Transformcu tayfa.
Ah!
İşte bu.
Abi kendini de patlatma yani.
Nasıl oluyor? Abi nasıl olabilir böyle bir şey ya?
İşte bu. Neyse şimdi 3-3 yaptık hadi Bora.
Hep oluyor. Deliciyi soksan direkt.
Ben gittim.
Ya abi burada yukarı gitmek en büyük hata ya.
Tam Bora elendi.
Yukarı niye gidiyorsun ki abi yani?
Oo delici.
Ya şanslı piç ya.
Oo delici.
Oha!
İşte bu.
Oha amına koyayım ya.
Kendime vuracağım galiba. Anladım iyi. Ya <laughs> of. Bir tane kutu kafama çarpıyor illa ya.
Ne alaka?
<laughs>
Ananın amı. Kutu direkt bana çarptı amına koyayım ya. Arkadaşlar bu sırada videonun sesi yüksek olabilir.
Ananı sikeyim.
Biraz küfrediyoruz. Rahatsız olursanız yorumlarda belirtin.
Helal Bora.
Jaco nereden geçtiğimi gördün mü bebeğim?
Aldım.
What the hell?
İyi C.
Bak ne geliyor, ne geliyor, bak ne geliyor.
Amına koyayım.
<laughs>
Çok kötü yerde bize denk geldi. Kutulara falan da vurmamız hep oldu. Aa, yine buraya geçtim.
Yine üstten gittin falan.
Ya Bora ne yapıyorsun işte amına koyayım?
Yeme onu. Bir el al bitsin. Bitsin yani direkt clean. Hayır hocam.
İşte bu.
Hayır hocam.
Yok yok iyi oğlum.
Sol sol sol, nice sende. Burada güzel aşağıdan git aşağıdan. Çok iyi.
Ben buranın prosuyum yalnız.
Niye duruyor oğlum çarmına koyayım?
Ben buranın prosuyum yalnız.
İşte bu.
Çar niye durdu?
İşte bu.
<laughs> Diğer postaya, diğer Spider-Man'e başlamıştım bile çoktan bu arada.
Ne yaptın ya?
Ha, siz Spider-Man'le uğraşın, ben bitirdim amına koyayım.
Diyenler. Oo bebeler GG ya.